Dünyanın en yakışıklı sevgilisi ödülünü almaya mı gelmiştiniz acaba? Gözümüz yollarda kalmıştı.
Sen de her zamanki gibi çok güzelsin sevgilim. Bütün gece seni izlemekten başka hiçbir şey yapmak istemiyorum.
Benim için sıkıntı yok. Ben de zevkle karşılık verebilirim bu isteğinize. Senin canın bir şey mi sıkkın, bir şey mi oldu?
Yo. Önemli değil yani.
Bak Doruk, eğer anlatmak istersen parti falan umurumda olmaz biliyorsun değil mi?
Biliyorum güzel sevgilim. Biliyorum. Merak etme, iyiyim ben. Hadi içeriye girelim.
Tamam. Parti harika. Organizasyon süper.
Çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler.
Gerçekten çok güzel olmuş sevgilim.
Demek ki yeteneğim varmış da çıkmak için fırsat bekledim.
Yani bu şey demek mi? Önümüzdeki partilere bakacağız demek mi?
Aynen öyle.
İyi. Bana uyar.
İyi, herkesin keyfi yerinde. Güzel. Güzel. Sen de güzelsin.
<laughs> Ya Gerçekten.
Şu kızlar çok sonuç. Yok mu?
Doruk ya Berk nerede biliyor musun? Arıyorum arıyorum açmıyor da.
Bilmem. Hiç konuşmadık bugün.
Hiç konuşmadınız mı? Ne oldu, hasta falan mısınız?
Yo. Yani denk gelmedi diyelim.
Afra'yı gören oldu mu?
Aa, 9 kere mesaj attın, hiçbirine cevap vermedi mi?
Kızım bir kere onu yanlış biliyorsun. O 12. Her kız heyecan yaptı ya. Yazarken böyle sakar ya.
Bize de tam cevap vermedi o.
Afra mı?
Yok canım, şaka herhalde değil mi?
Ama yeni kızımız gelmiş.
Heh, ev sahibi de buradaymış. Gençler, ne haber ya? Partiliyor muyuz?
Madem bunun için geldin, olay çıkarma. Tamam?
Diyorsun. Ya oğlum tamam. Biz zaten bu sefer öyle olay çıkarmaya, sorun çıkarmaya falan gelmedik. Öyle bir gezip görelim dedik. Ki bu fikir benden çıkmadı. Leyla elle de tutturdu gidelim gidelim diye, ben de anlamadım. İyi tamam dedim.
Allah Allah. Sen beni mi özledin?
Evet ya. Aşkımdan yollara düştüm. Ben Leyla, sen Mecnun. Yanalım mı beraber dedim be Ömerciğim. Yanalım. Yanalım.
Korkma hemen ya Barbie Girl. Alt tarafı şakaydı yani. Hani Ömercik okulda çok havalı ya. Yaşadığı yeri merak ettik, onun için bir gelip görelim dedik.
Çok iyi yapmışsın.
Hadi yine iyisin. Bugün bilet kesmiyoruz. İstediğin gibi gez.
Diyorsun. Tamam, o zaman biz bakalım ne görgüsüzlükler varmış Ömer Bey'in konağında.
Ha, bak ben bir tane gördüm bile. Bence oraya gidebiliriz.
Afiyet olsun.
Hayır yani niye şunları çağırdıysam?
Davetiyeyi sınıf grubuna atınca onları da çağırmış olduk. Ne yapayım?
Ne oldu ki?
Şu kızı asla gözüm tutmadı.
Sanki abisini çok tutmuştuk da.
Ya tamam neyse ne, keyfimizi bozmuyoruz. Gel sevgilim, içecek bir şeyler alalım hadi.
Hadi abicim bana da git alalım.
Berk'le konuştum, benzinciye uğramış, ondan geç kalmış. 5 dakikaya buradaymış.
Geliyor kanki.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.